Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler, kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İn, din uykuda, Yalnız iki yoldaş uyanır. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş derler. Üstüme canlarını hepsini siyah dikiyor. gözüne emil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar, çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar, içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar, duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar, içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez, diyan vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta, bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğu. Ben gideyim yol bitsin, ben gideyim yol bitsin. İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler. Tak tak ayak seslerimi, aç köpekler istsin. Yolumun zafer takı, gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim ne sabah görmeyeyim. Gündüzler size kalsın. Verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün üstüme örtün senin karanlıkları. Uzanı verse gövdem taşlara boydan boya alta buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi. Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir ülkeye, Ölse kaldırımların kara sevdalı ışık.